Microsoft Teams üzerinden gerçekleştirdiğiniz canlı derslerin kayıtlarının belirli öğrenciler veya belirli bir grup tarafından izlenebilmesi için lütfen web.microsoftstream.com adresine giriş yapınız. Açılan sayfaya Microsoft 365 hesabınızla lütfen giriş yapınız. Oturumunuz açık kalsın mı seçeneğini evet olarak seçerek oturum açma istemi sayısını azaltabilirsiniz. Açılan sayfada bir grup oluşturabilmek için lütfen yukarıda bulunan Oluştur seçeneğine tıklayınız. Ardından Grup seçeneğine tıklayınız. Açılan pencere yeni grup penceresidir. Açılan pencerede grubunuza vermek istediğiniz adı giriniz. Grubunuza isim verdikten sonra lütfen Oluştur seçeneğine tıklayınız. Grubunuza üye ekleyebilmek için ilgili boşluğa öğrenci adı veya öğrenci numarası yazabilirsiniz. Üye ekleme işlemini tamamladıktan sonra Ekle butonuna basınız. Erişim kısıtlaması eklemek istediğiniz videoyu bulabilmek için İçeriğim kısmındaki Videolar sekmesine tıklayınız. Canlı ders video kayıtlarınız bu sayfada görüntülenecektir. Kısıtlamak istediğiniz videonun yan tarafında bulunan Video ayrıntılarını güncelleştir seçeneğine tıklayınız. İlgili videoya kısıt ekleyebilmek için şirketinizdeki herkesin bu videoyu görüntülemesine izin verin seçeneğindeki tiki kaldırınız. Açılan uyarı penceresindeki soruya evet olarak cevap veriniz. Ardından videoyu kiminle paylaşmak istediğinizi seçiniz. Bu bir kişi veya grup olabilir. Kişi seçebilmek için kişiler seçeneği yanında bulunan boşluğa öğrenci numarası veya kişi adı yazabilirsiniz. İlgili videoyu bir grupla paylaşmak için şununla paylaş kısmı altında bulunan kişiler seçeneğini gruplarım olarak değiştiriniz ve gruplarınızı arayın seçeneğinden oluşturmuş olduğunuz grupları arayınız. İlgili grubu bulduktan sonra lütfen grup adına tıklayınız. İlgili grup videoyu görüntüleyebilecek kişilerden oluştuğu için görüntüle sekmesi işaretli olacaktır. Daha sonra sayfanın üst kısmında bulunan Uygula seçeneğine tıklayarak işlemi tamamlayabilirsiniz. İlgili videonun altında bulunan kısımdan videonun kısıtlanıp kısıtlanmadığını görüntüleyebilirsiniz.